Ben daha böyle sinemayla oyunbaz bir ilişki içerisine girdiği paralel evrenleri daha çok sevdim.
Radcliffe şöyle diyor, hiçbir şey bilmeden filme dair evet diyebileceğim bir tek bu iki adam var diyor yönetmenler hakkında.
Böyle bir filmin e, Oscar'ı alması, silip süpürmesi bence olağanüstü.
Evet.
Yani o eski yaşlı beyaz akademi üye, üyelerine ki değişmelerine rağmen verilebilecek en güzel cevap.
Sokrates'e hoş geldiniz değerli izleyenler. Samsung'un katkılarıyla sunduğumuz Box Office'le karşınızdayız. Ben Can Önduygu, değerli Tanju Baran'la beraber Everything Everywhere All at Once'ı konuşacağız. Namı diğer e, Her Şey Her Yerde Aynı Anda. Doğru söyledim değil mi?
Doğru. <laughs>
E, çok heyecanlıyım da açıkçası seninle e, bir sinema programı yaptığım için yıllardır takip ediyorum.
Ben de abi ilk programımız. Artık box office, yani misafirim ama box office'in ev sahibi olmaya başladım gibi hissediyorum.
E, O unvanı aldım diyebiliriz. E, yedi Oscar'la damga vurdu e, Oscar ödül törenlerine Everything Everywhere All at Once. E, tabii şu sorular geldi hemen ardından. Bu yedi Oscar alacak bir film miydi? O derece kült bir e, yapım mıydı? E, ve hani yeni izleyecek olanlar için bir e, tavsiyen olur mu? Sonuçta bu filmi geçen hafta izlemekle yedi Oscar aldıktan izleme, sonra izlemek arasında bir fark var.
Ee, Oscar gecesi öncesinde tek dileğim vardı. yedi dalda gerçekten çok ağır favoriydi. Hani bir iki dalı almasın modundaydım. Yani filmi ben biraz sen daha çok sevdin, sevmeyen Hı hı. taraftayım. Ama e, neden bu film bu kadar Oscar aldı sorusu bence Oscar'ın yakın tarihini anlamak için de e, güzel bir soru. E, yani takvimi böyle iki bin bire götürsek ve iki bin ikiye götürsek, yirmi yıl önceye götürsek e, bu filmin e, üzerine biz Türkiye'de kimse konuşmuyor olacaktı. Hani Oscar'ı geçtim, hiç kimsenin radarına girmeyecekti. iki bin on ikiye dönsek yine muhtemelen hiçbir dalda aday olmayacaktı. Hatta iki bin on beş on altılara bile gitsek esamesi okunmayacak bir filmdi. Zaten e, vizyon sürecine de Oscar e, favorisi veya aday olarak başlamadı. Geçen yıl Nisan ayında. E, o tarihlerde giren bir filmin çok istisnai bir başarı elde etmezse Oscar'larda hiçbir şansı olmuyor neredeyse. E, ama bunun bir sebebi var. Çünkü e, nasıl ki her işte sporda, e, sanatta, siyasette bir çağ değişiyorsa Oscar'larda da son dönemde böyle bir e, çağ değişmeye başladı.
Hı hı.
Belli bir dönem kapanmaya başladı. Ya bunu e, şöyle örneklendirebiliriz. Mesela iki bin bir yılında E, Oscar üyelerinin yani beş bin yedi yüz civarı üyeleri var. Bunların e, dört bin iki yüz kadarı e, Kaliforniya'da yaşıyor. Sadece Amerika'da değil, Kaliforniya'da.
Çok.
E, yani oradan onların adaylıkları ve sonradan kullandıkları oylarla seçilen filmlerin ne olabileceğini çok e, kestirebiliyoruz az çok. Yani iki bin, yani bu çabuk değişmedi. iki bin on iki yılına geldiğimizde de yine uzun yıllar boyunca altı bin civarı bir e, akademinin üyesi vardı. iki bin on ikiye geldiğimizde de Los Angeles Times'ın bir araştırması var. E, üyelerin yüzde doksan dördü beyaz. E, yüzde yetmiş yedisi galiba erkek. E, yüzde seksen dördü en çarpıcı burası e, elli yaş üstü.
Of.
Ve e, altı bin akademi üyesinin yaş ortalaması altmış bir altmış iki.
White old male, yani Oscar so white diye protesto da edilmişti birkaç yıl önce.
Evet evet. Birkaç yıl sonra iki bin on beşte Oscar'lar çok beyaz protestolarıyla beraber bir dönüşüm olmaya başladı. Yani bunu bizim yerel siyasette de İstanbul'da U K M'de taksi muhabbetinde gördüğümüz gibi e, kontenjan arttırımıyla Oscar bu sorunu aşmaya çalıştı. Çünkü önemli bir sorundu. Çünkü gerçekten yaşlı, beyaz ve erkeklerin ağırlıklı olduğu bir seçkiden hep aynı filmler çıkıyordu. Şimdi artık on bin civarı bir üyesi var. Yani neredeyse iki katına çıktı. Ve ilk defa iki bin on iki öncesinde üye olanlarla iki bin on iki sonrası üye olanlar arasındaki sayı dengesi sağlandı.
Hmm.
Ve bu yeni üyelerin çoğu, yani önemli bir kısmı uluslararası alandan gelen isimler. Ee, kadın sayısı çok arttı. Ee, azınlıkların sayısı, yani hem Amerika içerisinden hem Amerika dışarısından, yani Afro-Amerikalıların sayısı çok arttı. Hispaniklerin sayısı arttı. Ee, işte Asyalı, Parazit ve bu filmde gördüğümüz gibi Asya'dan e, üye olan kişi sayıları arttı.
Hmm.
Böyle olunca Oscar e, çok daha e, her ihtimale açık bir hale geldi.
Hmm.
E, bu tabii şu demek değil, artık Everything Everywhere All at Once gibi filmler her zaman seçilecek veya Green Book gibi filmler artık hiç seçilmeyecek gibi anlamına gelmiyor. Çünkü bu son üç dört yılda yaşanmasına rağmen e, Parazit aldı, e, bir Kore filmi. E, Uzak Doğulu bir aileyi anlatan on beş milyon dolarlık bir film ya bu damga vurdu.
Evet.
Ama bunun yanında Green Book ve Coda aldı. Ondan önce Moon Knight aldı. Artık Oscar'lar hem Green Book gibi filmlere hem Everything Everywhere gibi filmlere alan açan bir yapı. Çok daha demokratik bir hale büründü ve demografisi değişti. O yüzden artık bu film gerçekten iyiyse ve ön plana çıkıyorsa artık Oscar'larda eşit şansa sahip.
Yani çeşitlilik arttı aslında demografide ve e, aslında bu filmde de e, yıllardır artık son yıllarda da biraz klişeleşmiş o çoklu evrene e, giriyoruz. Ama e, benim sevdiğim tarafı bu çoklu evren klişesinde bence olabildiğince klişelerden kaçarak hareket ediyor film.
E, ve aynı zamanda böyle bir felsefi ortaya koyduğu bakışı da ben beğendim. Biraz nihilist bir bakış. Yani, e, çoklu evrende ya da işte bu artık sonsuz zamanda bizim yaşantılarımızın bir yandan hiçbir önemi yokken bir yandan da aslında tek önemi olan şey bizi bir şekilde bu deliliğe bağlayan şey, hayat denen deliliğe, o ufak dertlerimiz gibi, e, bir mesaj aldım ve bu çok hoşuma gitti. Tabii sen teknik taraflarına da daha hakimsin. E, kurguyu ben yine çok beğendim. E, biraz daha filmin içine girersek, e, içerik ve teknik olarak senin neler dikkatini çekti?
Ya e, işte filmi e, çok sevmeme sebeplerimi bir e, kenara bırakıyorum ama çok takdir ettiğim, sevdiğim bir yanı gerçekten Oscar'daki ön plana çıkan yedi sekiz film içerisinde yaratıcı, özgün e, ve cesur tek filmdi diyebiliriz.
Evet.
E, bunun sebepleri de aslında yönetmenlerin kendisi çok e, evet <laughs> geek ve hafif kırmış e, bir tarzları var. O işte o tarz e, yön, e, teknik anlamda da filme çok yansıyor.
Hı hı.
Çok e, bence gerçekten e, en üstün olduğu yan yönetmenlik ve e, kurgu. E, olağanüstü bir kurgusu var.
Evet.
Kurguları da kendileri yapıyorlar. Yani e, küçük bütçeli bir film olduğu için aslında e, görsel efektlerde e, sekiz dokuz kişilik bir arkadaş grubunun beraber kotardığı bir görsel efekt dünyası var. Yani çok büyük bütçelerle değil, tamamen yaratıcılık, yaratıcı zihne dayalı bir e, sonuçla karşı karşıyayız. Ben e, kurgu ve yönetmenliği biraz ayı, ayırıyorum. E, çünkü e, filmi izlerken e, işte Nisan'da geçen yıl izlemiştim ve Oscar öncesi tekrar izledim. E, gerçekten kamerayı takip etmek çok büyük keyif. keyif.
Evet.
Kamera hiç durmuyor. Yani karakterlerin uzun monologlarında bile ya ileri geri sağa sola e, hareket ediyor.
Evet.
Çok dinamik. Yani filmin o enerjisini yansıtan bir e, yönetim var. Kurgu da buna çok iyi eşlik ediyor ve e, oyunculuklara e, büyük alan açan ki çok az gördüğümüz bir şekilde üç üç oyuncu Oscar'ı da erkek e, yani en iyi erkek oyuncu kategorisinde adayları olm- yoktu.
Evet.
Muhtemelen senaryoda öyle bir karakter olsaydı o da Oscar alabilecekti. Yani oyunculuklara da çok alan açan bir e, yönetim var. O açıdan e, bu üçünü ön plana çıkartabilirim.
Şeyi ekleyeyim, e, bu görsel efektlerle ilgili çalışan küçük bir ekip var demiştim ve o ekibin hiçbiri görsel efekt eğitimi almamış. Yani aslında birazcık hani günümüzü de bu anlamda anlatan bir, e, yapım diyebiliriz biraz daha.
İnternetten izlediğimiz ücretsiz e, şeylerle öğrendik diyorlar.
Evet. Ya her şey her zaman her yerde öğrenilebiliyor artık <laughs> şeklinde. Bir de şunu okudum, o da dikkatimi çekti. Daniel Radcliffe'le çalışmak istemiş yine yönetmenler. Önceki filmlerinde de oynamış Radcliffe ama takvimleri çakıştığı için yapamamışlar. Radcliffe şöyle diyor, hiçbir şey bilmeden filme dair evet diyebileceğim bir tek bu iki adam var diyor yönetmenler hakkında. Ee, bu da aslında biraz o güveni gösteriyor aradaki. Ee, peki böyle çoklu evrenlerde benim aklımdan çok şey kaldı. Ben biraz da, e, hani filmden ne kadar aklımda sahne kalacak yıllar sonra biraz ona da dikkat ediyorum.
E, kaya sahnesi, o, e, kayadaki konuşma ve, e, şey çok hoşuma gitti benim. E, uzun sosis parmaklı evrende ayaklarıyla piyano çalan insanlar. E, senin böyle favori var mı çoklu evrenlerinde?
Ya, filmin öncesinde de biraz konuşmuştuk. Şey var biraz oyunbaz bir yapısı olduğu için ve e, aslında bu çoklu evreni Marvel bir norm haline getirdi veya getirmeye çalışıyor.
Hmm.
Özellikle Faz dört'le beraber neredeyse her film bir paralel evrene, çoklu evrene alan açıyor. Biraz e, filmin durduğu yer e, ki yapımcılar arasında Russo'lar var. E, onlar da Endgame ve Infinity War'la beraber e, Marvel dünyasının zirvesinde yer alan isimler. E, bu filmde yapımcı olarak yer almaları biraz e, Marvel parodisi gibi bir yerden e, okumamıza izin veriyor.
Hmm.
Bir yandan işte Uzak Doğu ve Hollywood'u birleştiren önemli büyük filmlerden Matrix'e yakın. Özellikle vergi dairesi sahnelerinde Neo'nun o ilk tanışma anlarını e, şey yapabiliyoruz, hafızamıza geliyor.
Ha.
Wong Kar-wai sinemasında çok büyük referanslar var. Martial Arts e, küçük küçük böyle onlara referanslar var. Ben daha böyle sinema ile oyunbaz bir ilişki içerisine girdiği paralel evrenleri daha çok sevdim. Yani Wong Kar-wai bölümlerini özellikle, yani o tekrar orada bir oyuncu olduğu ve küçük farklılıkların onları yine böyle çok iyi bir konuma getirdiği filmdeki hikayenin tam tersine ama Oscar'la beraber çok doğru bir noktada.
Evet.
Yani filmdeki oyuncular muhtemelen o Wong Kar-wai evrendeki karakterlerine çok yaklaştılar Oscar gecesinde.
<chuckles>
Onun film, sinemayla böyle oyunbaz ilişkisini çok sevdim. O evrenler özellikle. Biraz mizahlarıyla çok aram yok dediğin oraları çok sevememiştim o açıdan.
Evet, evet. Yani benim de böyle hani kahkaha attığım belki pek bir sahne olmadı ama yine böyle ara ara, e, tebessüm ettirdiği anlar oldu. Rick and Morty, e, bir de sinyalleri aldım ara ara. Hani, e, biraz daha belki o dediğin demografik değişimden sonra gençleri de etkilemesinin sebeplerinden biri bu olabilir.
Evet.
O çoklu evren, paralel evren, e, Rick and Morty'ye benzer geçişler hissettim açıkçası.
Yönetmenler de zaten muhtemelen favori filmler arasında, şey, favori izlenceler arasında Rick and Morty'yi kesinlikle sayıyorlardır.
Yok. <chuckles> E, paralel evrene geçiş için tabii, e, çok absürt şeyler de yapılıyor. Senin var mı aklında kalan bir şey?
Ya e, şimdi var şöyle e, filmi e, çok sevmememe rağmen e, o paralel evrenlere geçiş için kullandıkları şeye örnek verdim. Dedim ki hani arkadaşlarla konuşurken de şunu şunu söylüyorum. Yani paralel evrene geçerken e, nasıl yani bir şey sokmanız gerekiyor ki rampa olarak kullanılabilmeniz için.
Evet.
Bu mizahi açıdan benim için çok eğlenceli değil ama böyle bir filmin e, Oscar'ı alması, silip süpürmesi bence olağanüstü.
Evet.
Yani o eski yaşlı beyaz akademi üye, üyelerine ki değişmelerine rağmen verilebilecek en güzel cevap. Yani oraları, o e, vücudumuzu galiba şaşırtmamız gerekiyordu.
Evet.
Sürp, büyük sürpriz yapmamız gerekiyordu.
Yapılmamış bir şey yapmak gerekiyor ki geçebilelim.
E, yani muhtemelen birçoğumuzun aklında o, o sahneler kalmıştır.
Evet, kesinlikle.
Eee, aynı zamanda şöyle bir durum var. Eee, bu, hani bazıları filmi izledikten sonra çok güldüğünü söyledi. Bazıları çok duygulandığını söyledi. Eee, bazıları işte böyle kendini sorgulamaya, hayatı sorgulamaya başladığını söyledi. Sence bu kadar farklı şeyler hissettirmesinde, farklı görüşler çıkmasındaki temel sebep neydi? Bu çoklu evrenlerin çokluğu mu yoksa başka bir şey mi?
Ee, aslında o aynı yere bağlanıyor. Çoklu evrenlerin gerçekten her birini e, kendi içerisinde farklı, yani e, sonuçta en e, ana hikayede şu var. Üç kuşak göçmen, Amerikan rüyasını gerçekleştirmeye çalışan ama başarısız olan bir aile var.
Hı hı.
En küçük üyeleri cinsel yönelimini annesi ve babası biliyor ama bir önceki kuşağa bunu asla anlatamıyor.
Evet.
Aslında biz tamamen o kız arkadaşıyla tanıştırma e, sahnesi üzerine kurulu. Bunun yanında küçük farklılık da, her bir küçük farklılıklar bizi farklı evrenlere götürüyor mottosu var ve gerçekten bazı evrenlerde çok duygusal, bazı evrenlerde çok eğlenceli, bazı ev, evrenlerde tam tersi, yani kızdırabilecek, yani karamsarlığa itebilecek yerler var. Ben her evrenin farklı duyguya hitap etme kararının bu izleyicilerde böyle bir reaksiyon doğurduğunu düşünüyorum. Ben de bazı yerlerde gerçekten çok duygulandım.
Evet.
Bazı yerlerde o kadar etkilenmedim ama o bütün duyguları bir şekilde veriyor.
Ee, bir de her evrenin, e, birleştiği, üstünde her şey olan bir donut var.
Evet.
Ee, ve, e, bu her evreni, e, yaşayan, aynı anda tecrübe eden o filmdeki kız aslında bir yerden sonra müthiş bir boş vermişlikle hareket ediyor. Müthiş bir, e, depresiflikle hareket ediyor. Aslında işte o bas-, başta bahsettiğim, e, kendi hayatımızın ufak dertlerinin bizi, e, bir gün daha ileriye taşıdığı, bizi belki de, e, aklımızı başımızda tuttuğu mesajını ben, e, burada da aldım ve, e, o her şeyi üzerinde olan donut, e, işte sembolü benim çok hoşuma gitti. Sen bir şeyler söylemek ister misin o konuda?
Ya e, filmin e, ya işte o onun bir donut olması, işte rampa için e, öyle bir alet kullanmamız, e, bunlar biraz oyunmaz da bir yapısı var.
Evet. Hı hı.
E, ya o çok e, filmin o eğlenceli kısmına çok iştirak edemedim. Ben e, önceki filmleri ilk iki bin on yedide galiba burada yine festivalde Swiss Army Man'i de izlemiştik. Orada da yine böyle çok yaratıcı, e, günlük hayatın küçük e, önemsiz parçalarını büyük e, eğlenceli ve önem atfettikleri e, objeler, nesneler vardı.
Evet.
Onlarla da çok eğlenemedim ama o yıkıcı mizahlarına e, saygı duyuyorum o açıdan. Çünkü e, günlük hayatımızı oluşturan küçük şeylerin aslında hayatımız kadar önemli veya hayatımız kadar önemsiz olduğunu çok güzel aktarıyorlar.
Evet. Evet, o hem önemli hem önemsiz hissiyatı. Hani her şeyi kendi perspektifimizden <laughs> görüyoruz. Çok önemliyiz kendimiz için ama yüz yıl sonra ya da işte Nikaragua'da şu anda, El Salvador'da hiç önemli biri değiliz.
Ve e, orada olmamızla burada olmamız arasında çok küçük, hiç hiç dahil olmadığımız.
E, evet, şans. O, o, e, havayı, o mesajı ben çok, e, beğendim açıkçası.
E, film çok konuşuldu abi ama müzikler çok fazla ön plana çıkmadı. E, hani biraz da aslında Batı cephesinde yeni bir şey yok. E, müziği akılda kaldı Oscar gecesinden. E, müziğin bu kadar az konuşulmasını neye bağlarsın? Birazcık hani fazla, e, nasıl söyleyeyim, e, daha fazla input koymamak mı istemiş artık yönetmen?
Muhtemelen yani katmanlardan biri artık film aşırı dolu olduğu için, çünkü oyunculuklarımı takip edeceksin, mesajlarımı, o küçük kendi içerisinde böyle yinelenen gaglar, şakalar var.
Hı hı.
Onları mı? Yani o mesela Kaya'da da gördüğümüz küçük gözler, küçük bütün objeleri film içerisinde tekrar tekrar karşımıza getiriyor. Yani müzik kısmı e, kesinlikle geri kalmış ama çok eksikliğini de hissetmedim. Yani e, evet, Batı cephesinde e, yeni bir şey yok da gerçekten etkileyici bir müzik kullanımı var ama burada da bir eksiklik olarak üzerine konuşunca kadar hissetmemiştim.
Evet.
Bu da filmin aslında bir başarısı diyebiliriz.
Aslında biraz yönetmenlik hani bir şey eklemek kadar bir şey eklememe e, sanatı değil mi?
Eklem.
<chuckles>
Ee, şey o kaya sahnesinde de e, programdan önce konuşmuştuk. Aslında e, sessiz ve sadece kaya olduğumuz bir evreni senaryo aşamasında e, diyalog ve dublajla halledecekken Michelle Yeoh e, orada hayır sessiz olsun biz oraya altyazı geçelim gibi bir öneriyle oyuncudan gelmiş. O da çok bence hani e, filmin e, şeyden az önce bahsettik, e, görsel efektlerini de bir arkadaş grubu yapıyor. Muhtemelen oyuncularla da böyle bir ilişki, yani bu hepimizin filmi, hani küçük, küçük bütçeli, eğlenceli, e, altından kalkabileceğimiz bir film mantığı e, bence bütün ekibe sirayet etmiş.
Hı.
E, ekipçe çok eğlenmişler gibi duruyor aynı zamanda ve o eğlence de filme çok pozitif yansımış.
Evet, bana da öyle geldi. Ee, peki filmin en karanlık ve en aydınlık anlarını e, sorsam sana.
E,
Ben en karanlığa Kaya'yı koyabilirim biliyor musun ilginç bir şekilde.
hmm.
Oradaki o işte o bahsettiğim nihilist mesajı ben en yoğun orada aldım. Ee, hani şöyle bir de bir Türk edebiyatçının bir lafı vardı sanırım. Bir kitabın arasına bir e, yaprak koysanız e, bir insandan daha uzun yaşar diye.
Evet.
E, biraz hani o e, o lafa gittim tekrar. Sen nereyi seçersin?
Ben yine oyumu Wong Kar-wai bölümlerinden yana kullanmak istiyorum. Oralar bana şey geldi çok. Zaten bir parodi veya işte selam durma olduğu için de çok onun dünyasına yakın. Oraları çok beğendim. Aydınlık anlar daha böyle şey hesaplaşmadan sonraki o kavuşma kısımlarını daha çok aydınlık an olarak söyleyebilirim.
Aynen. Ee, hangi sahnede filmin içindeymiş gibi hissettin ve sesi arttırmak istedin?
İşte müzik kullanımından bahsettik. Böyle çok bir ihtiyaç duymadım ama çok uzamasına rağmen o vergi dairesi sahnesinde gerçekten Uzunca bir süre filmin içerisindeymiş gibi.
Hı hı.
Yani ve sürekli evrenler arası da geçiş olduğu için sanki bir evrenden bizi de oraya ışınlayacakmış gibi hissettirdi.
Aynen. Ee, bir daha bir şey, yine yayın öncesi konuşuyorduk. Ben trailer izlemeyi sevmiyorum film izlemeden önce. Yani çok fazla şey anlatıyor bana trailer. Onu filmle öğrenmek istiyorum. O açıdan o ilk vergi dairesi sahnesinde hani hiçbir şey bilmeyen bir insan olarak işte o ilk yumruk ve sonrasında işlerin bambaşka bir boyuta gitmesi beni böyle bayağı etkilemişti. O açıdan hani izleyecekseniz e, öncesinde trailer izlememeniz bence daha faydalı.
Kesin.
E, bu içerik ve derleme dahilinde yeni keşfettiğim bir şey oldu mu?
Yani yeni keş, kendime dair bir şey e, keşfettim gibi değil de şunu söyleyebilirim.
Ha.
Yani sonuçta e, sinema yazarı olarak bizim e, böyle bir e, statükonun yanında yer almamamız gerekiyor ve eşik bekçiliği yapmamamız gerekiyor.
Hmm.
Yani muhafazakar davranmamamız gerekiyor. E, yani biraz senaryo matematiğinden ötürü ve mizahından ötürü, yani senaryo işte ilk bölüm Everything bölümü doksan dakika, Everywhere ve All at Once ki üçüncü bölüm çok çok kısa olmasına rağmen elli dakika gibi böyle bir E, senaryonun çok orantılı olmadığını düşünüyordum ve aynı zamanda e, evren kurarken gösterdiği cesareti mesaj iletirken göstermediğini, çok bütün evrenlerde aynı mes- aynı finali yapma açgözlülüğü var biraz ve mesajı çok net e, göze sokma gibi.
Hmm. Hmm. Ha.
Bu tarz şeyler beni biraz filmi sevmemi azaltmıştı ama benim e, sevmem çok bir kriter değil. Böylesi e, yenilikçi, yaratıcı ve e, oyuncularının İşte Michelle Yeoh, Halle Berry'den sonra bu heykelciyi kucaklayan ikinci beyaz olmayan kişi.
Ha.
E, Quan'ın e, sinema kariyeri bitip bu film için dönüyor ve çok güzel böyle bir öyküsü var. Filmin mesajı ve hikayesi sonuçta cinsel kimliğini bir üst ailesine ve dedesine kabul ettirmeye çalışan, Amerikan yaşamına uyum sağlamaya çalışan bir göçmen aile var. E, bu tarz şeylerin e, aslında benim beğenimden daha önemli olduğunu, daha değerli ve kıymetli olduğunu biraz keşfettim, öğrendim diyebilirim. Bana bunu öğretti keşfin, keşiften ziyade.
Ya o eleştirilere katılıyor musun? İşte, e, mesela Banshees of Inisherin de çok beğenilen bir filmdi ama, e, Everything Everywhere All at Once'ın bu kadar Oscar'ı domine etmesindeki faktörlerden birinin de belli, e, sosyal hassasiyetlere parmak basması olduğu yönünde de eleştiriler oldu. E, acaba bu gerçekten rol oynadı mı, e, bu kadar sivrilmesinde?
Yani hesaplı bir şey olduğunu çok düşünmüyorum.
Ben de.
Bence biraz e, e, ya Banshees dışında böyle çok büyük e, rakip de yoktu.
Hı hı.
Yani diğer rakibi de sonuçta Batı cephesinde yeni bir şey yoktu. Bunlar çok güçlü adaylar değildi. Onun etkisi bence var. Ama e, yedi Oscar değil de yani böyle beş Oscar'da, yani beş Oscar dedim aslında Quan'ın çok güzel bir öyküsü var ama oradan Banshees'e bir e, gitse, e, çok böyle filme değer kaybettirmeyecek e, bir iki Oscar törpülense bence filmin e, sonraki süreci için daha hayırlı olabilirdi.
Ha. Evet. Ben de aynısını diyecektim aslında, yani yedi Oscar tabii ki bir filmi yücelten bir, e, şey ama, e, bir yandan da işte hani o, o geceden beri, pazartesi sabahından beri, e, algı çok büyük ölçüde negatif tarafa dönmüş durumda. İşte buna yedi Oscar veriyorsunuz, şuna vermiyorsunuz, buna vermiyorsunuz.
Ya
As-, yani aslında filmin böyle bir derdi de yok bence.
kesinlikle. Yani reaksiyon odaklı. Yani filmin bundan sonraki işi bugüne kadarki olduğundan daha zor artık maalesef.
Evet.
E, o açıdan e, biz de e, Zeki Demirkubuz'un da Bozkır'a böyle bir on bir dalda Antalya'da ödül verdiği bir şey vardı. Filme bazen yarardan çok zarar sağlayabiliyor ama ben e, çok sevmeme rağmen Everything Everywhere'in e, Oscar tarihinde ve yeni dönemde güzel bir yere oturacağını düşünüyorum. Yani bir beklentiyle veya reaksiyonla e, izlemek yerine e, filmi anlayarak izlemek, hani sevmeyen biri olarak bunu söylüyorum, anlayarak izlemek e, çok daha e, mantıklı bir karar olabilir.
Evet. Evet, yani yedi Oscar aldı bakalım neymiş diye oturmayın lütfen. Ee, sadece bir film diye izlemeye çalışın. Hatta abi şunu geldi aklıma sen deyince. Ee, Moonlight'la beraber belki de bu, e, akademi, e, değişimindeki iki eşik olarak hatırlanacak diyebilir miyiz?
Evet, yani işte Moon Knight, Shape of Water, yani Shape of Water'ı, Green Book'u, Coda'yı bir geleneksel sinemaya ama Moon Knight'ı, e, Parazit'i ve bu filmi daha devrimci, yenilikçi kanada, yani ki Parazit aslında çok geleneksel bir kanattan geliyor ama yabancı ülkede çekilmiş, yabancı dilde Korece bir film olması hasebiyle bunu söylüyorum.
Evet. Hı hı.
Bence onlarla beraber hani Moon Knight'tan bugüne kadar getirdiğimizde akademi tarihindeki dönüşümü simgeleyen filmlerden biri kesinlikle olacak. Hatta Moon Knight'la beraber Parazit'ten de ayrılıyor biraz.
Evet, evet.
Çok küçük bütçeyle çok daha devrimci bir tarafta kalıyor.
Hatta yani şunu da bence ekleyebiliriz. Green Book'la Coda'nın o işte belli bir Hollywood matematiği, işte feel good, böyle biraz iyi ve coşkulu hissettiren belli bir finale sahip özellikleri de biraz bunda ayrışıyor bence Everything Everywhere All at Once. O kadar net değil yani.
Kesin. Yani e, çok farklı bir sinema geleneğine, yani hatta bir sinema geleneği de diyemeyebiliriz.
Yani,
Hani daha oluşmamış, yolunu bulmamış ve e, günlük sinemaya çok reaksiyoner bir şekilde yaklaşıyor. Bugünkü sinemada ne oluyor? İşte Marvel'ların domine ettiği sinemada onlara böyle bir daha alaycı ve bunu doğru yönde kullanabilecek bir formül ortaya koyuyor. Hani
yani, e, şöyle gibi aslında hani belli bir, de sen de çok belirttin, gelenek, geleneğin devamı değil, e, bir gelenek oluşturacak belki bir, e, yapım mıdır?
evet, birçok filmi, birçok yönetmeni, birçok işte Hollywood, klasik Hollywood şemsiyesi içerisinde yer almayan sinemacıyı cesaretlendirecek. Yani tabii şey olmuyor, onlar yaptıysa biz de yapabiliriz gibi bir yerden değil de e, olumlayacak e, bir film olarak da sonrası için e, önemli kapılar açıyor.
Çok küçük bütçeyle yani e, o bence çok es geçiliyor.
Evet.
Nisan'da vizyona girdi ve on beş milyon dolar bütçesi var. Yani Oscar'la hiçbir alakası olmayan, tamamen kendi başarısıyla bu noktaya gelmiş bir film olması sonraki sinemacılar için e, önemli bir referans olacak.
Var mı abi başka eklemek istediğin bir şey?
Benim yok. Senin varsa dinlemek isterim.
Yok, yok. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ben Can Önduygu, Tanju Baran'la beraber yedi Oscar alan Everything Everywhere All at Once'ı konuştuk. Dilerim keyif almışsınızdır. Samsung'un sunduğu Box Office'in sonuna geldik. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.